Evet sersem çocuklar, hepiniz dersimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim, asıl siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim, dersleri çok özledik.
Merak etmeyin çocuklar, bugün size çok güzel dersler öğreteceğim. Önce bir yoklama alalım.
Evet öğretmenim ya, yoklama alın ya, gelmeyen çocuklar var ya.
Vay vay vay, demek dersime geç kalan hergeleler var. Kim geç kaldı bakalım ha?
Arkadaşlar bu gördüğünüz Cadı Ceren ve şehirde sürekli kötülükler yapıyor. Bu Cadı Ceren'i durdurmak için videoyu beğenin. Sonra da abone olun. Hadi arkadaşlar abone olup videoyu beğenirseniz Cadı Ceren'i durdururuz.
Öğretmenim Arda hala gelmemiş. Bence ona güzel bir ceza verin yani, hep geç kalıyor.
Ay yeni öğretmenim, biz keyiz miyiz zamanında geliyoruz, o da zamanında gelsin.
Evet çocuklar, çok haklısınız, merak etmeyin. Arda bir gelsin, ona yapacağımı biliyorum.
Of ya, derse yine geç kaldık. Baldi kızmaz inşallah. Öğretmenim öğretmenim geç kaldım, kusura bakmayın.
Seni sersem çocuk, sen kapısız evde mi doğdun, neden kapıyı çalmıyorsun?
Öğretmenim kusura bakmayın ya, unutmuşum kapıyı çalmayı.
Sana güzel bir ceza verelim, kulaklarından tavana asacağım seni, buraya gel. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi kulaklarını çekiyorum hergelenin.
Ula oğlum şuna bakın ya, Baldi valla Arda'nın kulağını çekiyor ya.
Aha öğretmenim durun ya, kulağımı koparacaksınız, bırakın beni, yere indirin ne olur.
Şimdi hepinize ibret alem olsun, derse geç kalırsanız böyle kulağınızdan tavana asarım.
Vallahi kardeşim derse geç kalıysanız Baldi sizi öldürür.
Şimdi geç bakayım yerine hergele seni.
Of Baldi ya, bunun hesabını soracağım ben sana, göreceksin sen gününü.
Evet çocuklar, dayağımızı da attığımıza göre artık dersimize geçebiliriz.
Ay evet öğretmenim, bugün ne öğreteceksiniz çok merak ediyorum.
Evet çocuklar, bugün size cadılık nasıl yapılır, büyücülük nasıl yapılır onu göstereceğim.
Hı, nasıl yani öğretmenim, cadı mı olacağız biz?
Yaşasın, büyü de yapacak mıyız öğretmenim?
Evet çocuklar, tabii ki de büyü de yapacaksınız, her şeyi yapacaksınız. Cadı olmak nasıl olurmuş öğreteceğim size. Bugün bir konuğumuz var, buyur gel içeri.
Merhabalar, merhabalar.
Hı, eyvah olamaz, cadı Ceren bu, üvey anne. Olamaz ya, cadı Ceren'i getirmiş Baldi.
Evet çocuklar, bugünkü konuğumuz Cadı Ceren. Bugün size büyü yapmak nasıl olurmuş onu gösterecek.
Merhaba çocuklar, bugün size cadılık nasıl yapılır onu göstereceğim. Ayrıca büyü yapmayı da öğreteceğim. Vay ya kardeşim, büyü yapmayı öğrenecek misiniz, duydunuz mu?
Öğretmenim ben büyü yapmak istiyorum. Çok büyük olmak istiyorum.
Ula oğlum büyü yapmayı öğrenirsem bir sürü para alırım kendime ya.
Evet çocuklar, ama büyülerinizi kötü işleriniz için kullanmayacaksınız.
Aynen aynen, kullanmayız, sen bize öğret de biz kullanmayız.
Evet çocuklar, ilk önce kim cadı olmak ister, kim büyü yapmak ister el kaldırsın.
Öğretmenim ben isterim, ben isterim, ben büyü yapmak istiyorum.
Tamam, sen ön sıradaki çocuk gel bakalım, sana öğreteceğim şimdi.
Yaşasın be, büyü yapmayı öğreneceğim, oley.
Evet, şimdi beni iyi dinle. Şuradaki süpürgeyi görüyor musun?
Evet görüyorum, ne yapacağım ki o süpürgeyi?
Şimdi o süpürgeyi al ve o süpürgeyle uç bakalım cadı gibi.
Hı, iyi de o büyülü bir süpürge değil ki, normal bir sıradan süpürge yani, nasıl uçayım onunla?
Sana al ve uç dedim, çabuk.
Of ya, Allah Allah, ben bu süpürgeyle nasıl uçayım?
Şimdi o süpürgeyi al ve süpürgenin üstüne bin.
Tamamdır hocam, bindim süpürgeye, nasıl uçacak bu süpürgeye, uçmaz ki.
Evet, sihirli sözcükleri söyle bakalım. Hokus pokus.
Ula oğlum böyle şey mi olur ya? Sıradan bir süpürge uçar mı ya?
Aynen ya, bence de uçmaz.
Neyse arkadaşlar ya, denemekten zarar gelmez. Hokus pokus deniyorum, hadi uç. Allah!
Vuy ula oğlum harbiden la uçuyor oğlum.
Arkadaşlar gerçekten de işe yarıyormuş. Şuna bakın ya, uçuyorum sınıfın içinde, şuna bakın. <laughs> Vay canına kardeşim, gerçekten de süpürgeyle uçuyorsun.
Evet, şimdi gözlerini kapat ve dileğini dile.
Tamamdır, dileğimi diliyorum. Benim dileğim bir sürü para. Burada bir sürü para olsun. Daha çok zengin olmak istiyorum.
Tamamdır, dileğini gerçekleştiriyorum.
Vay canına, nasıl ya, bu gerçek olamaz. Harbiden de bir sürü para oldu burada. Altınlara bakın.
Tamamdır, senin eğitimin bitti. Yerine geçebilirsin. Sıradaki gelsin.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi süpürgeyle uçabiliyorsunuz. Ayrıca her istediğiniz gerçek oluyor.
Vay canına, ama bu nasıl olur ya, nasıl olur yani, her istediğim gerçek mi olacak?
Aynen öyle, gel bakalım.
Tamamdır, sıra bende, şimdi ben dileğimi dilemek istiyorum.
Evet Ardacığım, gözlerini kapat ve dileğini söyle.
Tamamdır, gözlerimi kapattım, şimdi de içimden dileğimi geçiriyorum. Tamamdır, tuttum dileğimi.
Hokus pokus, Arda'nın dileği gerçek olsun.
Hı? Aman yarabbi, ne oluyor?
İşte diledim, benim dileğim Baldi'nin küçük olmasıydı.
Seni hergele seni, bu nasıl dilek, beni şebeğe çevirdin, bu ne, armuta benziyorum.
Vuy ula oğlum şu Baldi'nin suratına bakın oğlum ya. Armuta benzedi aynı ya.
<laughs> Şuna bakın, Baldi çok komik. <laughs> Kardeşim harbiden de aymuta benzedi Baldi. Şuna bakın ya, çok komik.
Seni hergele seni, çabuk beni eski halime geri çevir ulan size büyü yapmayı öğretenin de.
<laughs> Ne oldu Baldi, kulağımı çekiyordun, işte böyle intikamımı alırım.
Seni hergele, ben ne zaman eski halime döneceğim cadı Ceren?
Maalesef Baldi, büyünün geçmesi 24 saat sürüyor. 24 saat boyunca küçük kalacaksın.
Seni hergele velet, senin yüzünden 24 saat boyunca armut olacağım.
<laughs> 24 saat boyunca böyle kalacak arkadaşlar, çok komik oldu Baldi.
Evet çocuklar, şimdi sırayla dileklerinizi söyleyin. Ben de yerine getireceğim.
Ula oğlum ben dileğimi söylüyorum o zaman oğlum. Modifiyeli bir Tofaş Şahin istiyorum. Yerle bir basık olsun.
Demek bir araba istiyorsun. Tamamdır, dileğin yere getiriyorum.
Vıy ula oğlum, harbiden de dileğim yerine geldi oğlum. Arabam geldi ya.
Evet çocuklar, sıradan dileklerinizi söyleyin bakalım.
Benim karnım çok acıktı. Ben kocaman bir pasta istiyorum ama çok büyük olsun. 5 katlı olsun.
Tamamdır, dileğin yerine geliyor.
Vay canına, şuna bak ya, kocaman pastam oldu. Düğün pastası kocaman 4 katlı.
Evet çocuklar, bugün sizin gününüz. İstediğiniz her şeyi yerine getireceğim.
Evet arkadaşlar, siz de ne dilediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Belki dilekleriniz gerçek olur.
Öğretmenim ben çok güzel bir bilgisayar istiyorum.
Tamamdır, dileğin yerine geliyor.
Vay canına, gerçekten de bilgisayarım oldu. Şuna bakın, hem de son model bir laptop.
Öğretmenim, benim dileğim bir eşek. Ben eşek istiyorum.
Demek bir eşek istiyorsun. Tamamdır, dileğin yerine geliyor.
Hı, kardeşim beni niye buraya getirdiniz ya? Allah Allah.
Yaşasın, eşeğim oldu.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bütün dileklerinizi yerine getirdim. Sizler artık birer cadısınız.
Yaşasın kardeşim, büyü yapmayı da öğrendik. Artık her istediğimiz gerçek olacak.
Ula oğlum şu ders bir bitsin, cadı olarak uçacağım, hırsızlık yapacağım ya.
Evet çocuklar, bugün cadı olmayı öğrendiniz. Dersimiz sona ermiştir. Hadi bakalım hepiniz gidebilirsiniz.
Oh be, ders bitti işte, artık cadıyız, dışarı çıkalım arkadaşlar, oynayalım. Arkadaşlar görüyor musunuz ya, uçmayı öğrendik biz, süpürgeyle uçuyoruz resmen.
Ula oğlum helal olsun ya, nasıl uçuyorsunuz ya, valla ben uçamıyorum ya.
Ay evet, biz uçmayı öğrenemedik, siz nasıl öğrendiniz? Arkadaşlar en iyi büyücü benim. Hı, en iyi büyücü sen misin? Hadi lan oradan Rüzgar, ben senden daha iyi büyü yapıyorum. Ya yürü git oğlum ya, bir büyü yapsam zaten maymuna çevireceğim seni.
Vıy ula oğlum, büyücü cadılar arasında kavga çıktı oğlum.
Ay yoksa büyücü kavgası mı çıkıyor? Seyredin oğlum nasıl uçuyorum. Arda'dan daha iyi uçacağım şimdi, izleyin. Hop hadi bakalım. <laughs> İşte böyle uçulur arkadaşlar. <laughs>
Ula oğlum Rüzgar çok iyi uçuyor oğlum ya.
Ya onda ne var arkadaşlar, seyredin ya, ben de uçuyorum öyle yani, ne olmuş ki? Bakın şimdi seyredin, ben de uçuyorum, gördünüz mü arkadaşlar, yani uçmakta bir şey yok, çok kolay, görüyor musunuz? <laughs>
Ula oğlum helal olsun size ya oğlum, beni de uçurun ya.
Ya merak etmeyin arkadaşlar, hepinizi uçururum ben.
Ay ne olur beni de uçurun, ben de uçmak istiyorum, çok istiyorum, ne olur.
Tamam arkadaşlar merak etmeyin, ben hepinizi uçuracağım ya sırayla.
Hayır ya, bu salak Arda'nın süpürgesine binmeyin, o sürmeyi bilmiyor, düşürür sizi.
Vıy ula oğlum düşürmeyin bizi ha.
Ay evet, hanginiz daha iyi sürüyorsa ben ona bineceğim. Tabii ki ben daha iyi sürüyorum arkadaşlar.
Ben daha iyi sürüyorum arkadaşlar ya, Rüzgar sürmeyi mi biliyor Allah aşkına, gördünüz az önce.
Ula oğlum o zaman yarış yapın, kim kazanırsa o uçursun bizi ya.
Ay evet Keko, güzel fikir, siz ikiniz yarışın, kim kazanırsa o bizi uçursun. Ya tabii olur arkadaşlar, ben bunu yenerim yani, çocuk oyuncağı ne var ki Arda'yı yenmekte. <laughs>
Sen mi beni yeneceksin oğlum? Oğlum sana gününü göstereceğim lan, gel lan buraya. Tamamdır Rüzgar, hazır mısın? Şehrin etrafında bir tur atıp geri geleceğiz.
Tamam ben hazırım. İlk önce gelen kazanır.
Ulan o zaman sayıyorum oğlum. 1, 2, 3, başlayın oğlum.
Göreceksin sen Rüzgar, bak ben öndeyim, geçtim seni, yeneceğim seni.
Yakalayacağım oğlum seni, merak etme sen, yakalayacağım seni, geçeceğim, göreceksin gününü.
Ay acaba yarışı kim kazanır arkadaşlar? Siz kimi tutuyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Valla ben rüzgarı tutuyorum kardeşim. Rüzgar çok hızlı görünüyordu ya.
Yok kardeşim ya, bence Arda kazanır, hem de büyük bir farkla kazanır.
İşte geliyorum, açın yolu, çok hızlıyım, açın yolu. <laughs>
Vay helal olsun dayı oğlu ya. Arda kazandı oğlum ya.
Bravo Arda, çok iyisin, çok iyisin, bravo.
Ne oldu lan eşek Rüzgar, hani beni yeniyordun, bak böyle geçerler adamı işte.
Oğlum sen ne yaptın lan, turbo mu taktırdın bu süpürgeye, nasıl bu kadar hızlı gidiyor bu?
Evet oğlum, benim süpürgem son model turbolu.
Hayır ya, hayır, haksızlık bu.